Merhabalar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün porsiyonluk zeytin kuracağız. Geçen sene kurdum, çok memnun kaldım. Hem porsiyonluk olması ve hiç risk olmaması. Gayet güzel bir tarif. İnternette görmüştüm. Pratik olduğu için onu denedim. Bu sene de sizinle bunu paylaşmak istediğim için iki tanesini ayırdım. Tarif çok basit. Porsiyonluk hazırlayacağımız için şöyle bir yarım litrelik su şişesini alıyoruz. Pet şişeye dolduruyoruz. Önceden zeytinlerimi yıkadım. E, sularını süzdürdüm. Şimdi pet şişeye alıyorum. Zeytinler Gemlik zeytini, pazardan aldım. Pazarda rastlarsanız ya da e, birisi getirirse bu şekilde kurabilirsiniz. Eminim pratik olması açısından çok hoşunuza gidecek ve porsiyonluk olması da kullanımda büyük bir kolaylık sağlıyor. bir kilo zeytin dört adet yarım litrelik e, su şişesi dolduruyor. bir çay kaşığı tuz koyuyoruz. Sonra ağızlarını hava al-, almayacak şekilde şöyle sıkıca kapatıyoruz. Bu şekilde porsiyonluk olarak saklıyoruz. İhtiyacımız olduğu kadar çıkarıyoruz ve tüketiyoruz. dört ay sonra tüketim için açabilirsiniz. Bir yıl kadar da saklayabilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Ee, bir yıl beklettim bunu çekim sırasında size gösterebilmek için. Şöyle boşaltalım. Acı suyunu süzelim. Bakın semsert. Acı suyundan tamamen arındırmak için şöyle bir üstünden bir su geçelim.
Sonra başka bir kaba alalım. Bir çay kaşığı sirke koyalım. Sirke kokusu çıkana kadar bu şekilde açıkta bırakalım. Hepsinin renginin daha da koyulaştığını göreceksiniz. Bir gün böyle bekletiyoruz.
Ağzı kapalı bir kapta istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Yemek istediğiniz zaman, e, zeytinyağı ve kekik ile servis yapabilirsiniz.